Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Snapchat mobil uygulaması üzerinden silinen fotoğraflar, videolar veya SMS'ler nasıl geri gelebilir onu aktarmaya çalışacağım. Uygulamaya giriş yaptıktan sonra sol üst tarafta profil resminizi tıklıyorsunuz. Sonrasında sağ üst tarafta ayarlar kısmına tıklıyoruz. Ve burada aşağıya doğru kaydırarak sayfayı burada verilerim var arkadaşlar. Alt kısımda görmüş olduğunuz gibi buna tıklıyorsunuz. Ve sonrasında sayfayı aşağıya kaydırarak altta sonraki olan kısma tıklıyoruz ve buradan belirli bir tarih aralığındaki verileri dışa aktarmak için tarihinizi belirliyorsunuz. Geçen ay, geçen hafta hangisini onu seçiyorsunuz ve sonrasında elektronik e-postanızı yazıyorsunuz arkadaşlar şu kısma. Ve sonrasında gönder diyorsunuz ve sizin bu mail adresinize geliyor arkadaşlar mail olarak. Maili açtığınızda buraya tıkla diye bir yazı olacak. O yazıya tıkladığınızda veriler